Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşlarım var.
Driving School 2016 oynayacağız arkadaşlar.
Uzatmadan başlayalım. S.
Bu arada odanın adını kurduk.
S.
Evet.
Arkadaşlar Berkay'la benim videolarım var. Berkay senin şeyin neydi?
Ne? Videom?
Kanalın.
Berkay Çelik. Celik.
Benimki de Oğuz Demirbozan. Videolarımızı izleyebilirsiniz.
Evet.
Girdik. O zaman hadi ilerleyelim biraz.
Arkadaşlar kasarsa kusurumuza bakmayın. Çünkü o kadar kasabilir.
Sağ gelin sağ.
3 kişi oynuyoruz. Oğuz'un telefonu az bir şey böyle ağır oyunlar var video çekmek için. Çok oyun var. Sizin için video çekiyor çocuk sabah akşam.
Sabah akşam, yani sabah akşam dediğim
Çok. Çok video çekiyor.
4-5 tane videom var. Yani
Yani.
geliyor musunuz mu?
Hı hı.
Bir şey diyeceğim de unuttum işte.
Bu arada arkadaşlar bu oyunu Play Store'dan indirebilirsiniz.
Bekliyorum.
Driving School 2016 diye.
Oyunda neydi o?
Tırlar.
Yok yok, bazı şeyleri hatalı yapmışlar.
Aynen. Bakın şimdi izleyin. Olmadı. Heh, bak gördünüz mü? İçinden geçiyor arabanın.
Tamam hadi. Önden kim gidiyor?
Ben.
Git.
Ben gideceğim.
Tamam. Akın gitsin, bırak. Hadi Akın.
Hadi ben gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da şuradaki şeyde araba mesela 17'de gitmek istiyorsunuz.
Ben hep bu
Buraya basıyorsunuz. Bu hızla gidiyor.
Şu an ben mesela bas.
Sportta yarış arabasına giriyor bildiğimiz. Araba uçuyor görüyorsunuz.
Araba çok hızlı gidiyor.
Akın seni geçeyim mi?
Geçmese senin araban daha hızlı. Benim param çekme yetti.
<laughs> Oğlum benim de değil ki bu araba. <laughs> Lan Berkay nasıl geç? Oğlum yetişemiyorum çocuğa.
Berkay eski arabasıyla bile gördüğünüz gibi arkadaşlar, Oğuz'un arabası çok hızlı olduğu halde Oğuz yavaş kullanıyor. Ama Berkay onun Mercedes'iyle farklı açıyor.
Geliyorum arkadaşlar.
Bize bir kişi.
Arkadaşlar oyunu şey olarak full indirmek için oyun 5.90 lira. Orijinali. Bu da orijinal. 5.90 lira oldu.
La benden çok konuştun ya la. Benim videomda.
Daha çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Ve beğenmeyi.
Unutmayın. Siz gittiniz vallahi.
<laughs>
Hadi basıyorum. Bu sizin için yanlama gelsin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyorum.
Onlar gitsin.
Direksiyonu bir başka yere çevirsem uçacağım. Arkadaşlar. Ama uçmayı istemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Oğuzların yanına gidiyorum.
Ben diğer arkadaşlarımı bekliyorum. Berkay hadi biraz acele et.
Çünkü arkadaşlar drift attım.
Ben kemeri bağlayayım.
Arkadaşlar oyunun şey efekti çok güzel. Bak görüyor musunuz şu saatleri?
Berkay ben sana doğru geliyorum.
Ha.
Berkay sen gelecek misin?
Evet.
Oğuz bekle beni o zaman beraber gidelim.
Yok yok sen daha geri gelme. Daha geri.
Ben az sesini açayım.
Kardeşim çok açtın.
O sesini duysun.
Ya çok açtın Berkay. Çünkü ben diğer videolarımda öyle yaptım, çok ses. Benim sesimi duymuyor. Arkadaşlar sen ne kadardır gelmiyorsun?
Araba 3'te gidiyor. 1'de gidiyor. Araba bozuldu.
Ben 113'te 114'te falan gidiyorum.
Ha tamam geliyor. Daha Oğuz yanından geçti.
Ben şu anda 1 ile fazla açtığım için önce bir daha geri gitmek zorunda kaldım.
Sese bak. Of, şimdi farkı ben açtım.
Benim sesim biraz yavaş.
Şimdi ben Berkay'ı arkadaşlar solladım. Berkay da beni solladı. Ama ben şimdi Berkay'a fark açmayı düşünüyorum.
Tamam ben sana ilk önce açayım. Sen sonra açarsın.
Emin misin?
<laughs>
Değilsin işte.
Oha arkadaşlar, gördünüz mü? 148 ile ama oyunun parçalanma şey efekti de var. Bakayım.
Arkadaşlar
Baksanıza. Araba paramparça oldu.
Berkay farkındaysan ben senden daha hızlıyım. Ben ondan daha çok bastım. Berkay'ı geçtim arkadaşlar.
Ben sizi bekliyorum.
Berkay ben gideyim. <laughs> Hadi ben. Şu Berkay niye çıkıyor? Sinir ediyor.
Aynen ha.
Geçti çocuk.
Arkadaşlar Berkay Oğuz'u geçti.
<laughs> Of ya. Akın'ı da geçtim ya. Akın'ı geçtim. Sonra Akın'ı içinden diğer tarafa gittim.
Yok geçemedim.
Keşke çarpma.
Bekleyin. Konvoy yapacağız. Bekleyin.
Araba arabaya çarpma efekti olsa.
Aynen. Konvoy yapıyoruz. Bekleyin.
Akın bekle.
Bekliyorum zaten bir tane oyun oynuyorum.
Oyun mu? Oyun mu var lan?
Evet var. Araba ne ötüyor ya.
<laughs> Demek ki bir bu. Oha. Ne oldu lan orada?
Arkadaşlar Oğuz'un arabası ters olmaya başlamak üzere.
Tamam çıktı arkadaşlar. Konvoy yapıyoruz. Bekleyin diyeceğim.
Bekle. Ben en arkaya geçeceğim.
En öne ben.
Ben Berkay senin nerede?
Ben araba burada patinaj çektim. Ben çıkıyorum.
Tamam. Evet. Benim aynalar çalışmıyor.
Benimki çalışıyor. Hadi.
He, bunlar çalışıyor.
Ya abi ya ben düşüyorum ikide bir ya.
Bak. Neredesin sen?
Dur geliyorum. Hızlandım.
Gördüm galiba. Yolda mısın şu an?
Geliyorum. Hayır topraktayım. Çıkıyorum. Ya Allah bismillah.
Hangi toprakta olduğunu söylesen.
Of geldim geldim.
Berkay yerlerde zaten bir sürü toprak var.
Oğuz gördüm seni, bekle.
Tamam tamam. Tamam. Oradasın. Hemen arkamdasın.
Beni bekleyin. Berkay liderliğe geç.
Evet arkadaş.
Geç onu.
9 dakika oldu. Lan. Arkadaşlar 11 dakika sonra videoyu kapatacağız. Başlıyoruz. Hadi Akın neredesin?
Hadi ileride ileride. Akın ileride gel. Akın yanına gideceğiz. Lan lan lan. Ben aşağı düşüyorum lan.
Kötü mü?
Lan ben aşağı düşüyorum. Ama bu arabayla kolay çıkılır.
Arkadaşlar sportu kapatalım. Çünkü yarışa katılmayacağız. Bir dakika.
Ay, dur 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 dur. Çıkacağım.
Az sesini açayım.
Tamam bu araba kolay çıkıyor. Ben geliyorum. Beni bekle.
Oğuz ben sizi göremiyorum hiçbir yerde.
Tamam biz geleceğiz. Geri gelme.
Geri gelmiyorum, ben ileri gidiyorum.
Biz fazla gerideyiz.
Ama ben geri geldim Oğuz gitti.
Akın gördüm seni, gel.
Ben de gördüm. Gel.
Sen beni bekliyorsun o zaman.
Berkay ileri doğru gitme, orası kilitli.
Ne?
Tamam hadi. Geldim.
Ön tarafın kilitli.
Hadi en arkada benim.
Geri dön.
Ben de kilitli değil.
Hayır, ileri gidince kilitli oluyor.
Ya tamam oradan dönelim.
Hadi o zaman gidelim.
Hadi.
Hadi Akın ortaya geç.
Korna çalın. Korna çalın. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Bir yere gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar videoyu devam ettiriyoruz. Bir kısa ara vermiştik.
Hadi ilerle. Hadi lan.
Korna çalın. Çalın çalın. Di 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 di.
Tamam tamam çalmaya gerek yok. Akın ilerle.
Çal çal Akın. Akın korna çal. Korna çalın gelin. Konvoy.
Berkay biraz hızlı git sen. Oğuz geri gel de ben öne geçeceğim. Tamam git Oğuz. Berkay bastı arkadaşlar. Bizi bırakıp gitti.
Hem basın diyorsunuz. Ondan sonra yeni Berkay gitti diyorsunuz. Akın geçme.
Geçmeyeceğim. Arabanın freni çıkmadı. Geç Berkay yanımdan. Arkadaşlar bir yarış yapmaya ne dersiniz?
Hayır yaptık. Diğer videomuzda yaparız.
İlerle.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıracağız. Gelin. Benzinlikte sonlandıralım.
Ve herkes benzin.
Dur gir. Hayır şeye gir, park etme yerine. Dur ilk önce benzin alalım.
Ben benzinimi alıyorum.
Nereye girdin sen? Dur ben de buraya gireyim.
En sola geç.
Arkadaşlar benzin aldıktan sonra arabayı park edeceğiz ve videomuzu sonlandıracağız.
Tamam.
Şimdi ben benzinimi aldım. Ben gidiyorum.
Ben alıyorum.
Arabamı park edeceğim.
Aynen ben de aldım.
Tamam, ben de aldım. Gelin arkadaşlar.
Alan park etmeye gitsin.
Gelin arkadaşlar.
Ben park ediyorum.
Tamam. Tamam. Akın park etti.
Ben de park ettim.
Nereye park ettin Oğuz?
Ben geliyorum.
Gel yanımıza gel. Ortamızda da serçe var. Benim araba parçalandı ya. Arkadaşlar oyunumuzu size tanıtalım. Şunu olsun bu. İzleyin şimdi. Oyunda böyle silecek çalıştırma vardı.
Arkadaşlar.
Yağmur yağmıyor. Dur arabanın içini göstereyim. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz.
Arkadaşlar.
Dilerseniz bu videoyu sonlandırıyoruz. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.